Bismillahirrahmanirrahim. yedi Ekim'den öncesinde de Filistin özelinde, özellikle Gazze'de çok ciddi şekilde sıkıntılar vardı. Zaten bir abluka söz konusuydu ve ekonomik sıkıntılar vardı. İşsizlik had safhaya ulaşmıştı. Dışarıya kapalı olduğundan dolayı oradaki kardeşlerimiz ekonomik sıkıntılar altında kendi yaşam mücadelelerini veriyorlardı. Ancak yedi Ekim'den sonra özellikle Gazze'nin tamamen yok edilmesi noktasında Siyonist çetenin saldırıları oldu ve hala devam ediyor. Özellikle yaşam alanları, yani orada özel mülkiyetler hepsi e, tabiri caizse yerle bir edilmek istenircesine e, tamamen orayı insansızlaştırma ve sonrasında da e, oraya e, Yahudi yerleşimcileri yerleştirme gibi bir e, durum söz konusu. Tamamen oradan Müslümanları, Filistinleri sürme gibi bir niyet içerisindeler. yedi Ekim'le beraber çok ciddi bir şekilde e, ümmet olarak oraya ses verildi. Yardımlar ulaştırma noktasında e, ilk günler büyük bir heyecanla oraya ulaştırıldı. Ancak daha sonra gerek işte Mısır üzerinden gerekse diğer ülkelerin de e, İsrail'in istemiş olduğu şekliyle yardımların gitmemesi ve kapılarının kapatılması suretiyle şu an içeride çok ciddi bir şekilde sıkıntı var. Biz Umut Kervanı olarak ilk günden itibaren oradaki kardeşlerimize sıcak aş noktasında temiz su ve ilk günlerde tıbbi malzemeler ulaştırma gibi e, imkanlarımız vardı. Bunları ulaştırabiliyorduk. E, yardımlar daha rahat bir şekilde gidiyordu. Önceki kış döneminde özellikle battaniyelerin, yatakların ve çadırların dizaynıyla alakalı, tadilatıyla alakalı e, ciddi bir şekilde yardımlar ulaştırıldı. Ancak şu an gelinen aşamada insanların e, ve ümmetin e, bir şeyi var, bir sessizliği var. E, artık eskiden önceki gibi e, böylesine duyarlılık da söz konusu değil. Biz bunu özellikle gelen yardımlar noktasında da görüyoruz. Artık insanlar sanki bu durumu biraz daha kanıksadılar. Bunu bir yana bırakalım. Diğer tarafta yardımların ulaştırılması noktasında ciddi zorluklar ve sıkıntılar var. Biz şu an Umut Kervanı olarak Gazze'nin içerisinde yardımlarımızı sıcak yemek olarak, temiz su olarak ve e, işte çadırların tadilatıyla alakalı yapabiliyoruz. Ancak biz istiyoruz ki dışarıdan kardeşlerimizin tamamen bu açlıktan kurtulabilmeleri için, kışın zorlu şartlarından kendilerini koruyabilmeleri için çadır olsun, yatak olsun ve diğer kışlık malzemelerin içeriye girmesi için bir e, seferberlik ilan et, etmek istiyoruz. Ancak yardımların ulaştırılması noktasında zaman sıkıntısı var. Ulaşması noktasında sıkıntı yok. Geç ulaşıyor ama e, böylesine ciddi bir şekilde sıkıntılar var. E, yakın zamanda e, İstanbul'da elli üç S T K bir araya gelerek e, oradaki kardeşlerimize gemilerle yardımların ulaştırılması noktasında e, bir görüşmeler oldu, görüş birliğine varıldı. İnşallah o konularda da Yardımlar sağlanarak oradaki kardeşlerimizin bu sıkıntısını gidermek istiyoruz. Biz onlara soruyoruz, şu an hangi yardımları yapalım e, Gazze için? E, yani tek cevap var. Orada hiçbir şey kalmadı ki, her şeye ihtiyaç var. Yani gıda olarak ihtiyaç var, su olarak ihtiyaç var, e, ilaç olarak ihtiyaç var, e, diğer teknik manada işte elektriğe ihtiyaç var, e, bütün böyle tıbbi malzemelere ihtiyaç var. E, Hemen hemen yaşamı kolaylaştıracak, yaşam içerisinde insanın bütün ihtiyaçlarını karşılayacak olan her şeye ihtiyaç var. Ama elzem olan şu an nedir? Şu an kardeşlerimiz orada açlıkla karşı karşıyadırlar. Özellikle gıdanın ivedilikle hızlı bir şekilde ulaştırılması lazım. Ee, o konuda bu birinci derecede, ama şu an orada ciddi bir şekilde Siyonist çete hastanelerimizi yıkıyor e, ve oraları bombalıyor. Orada ciddi bir şekilde şu an yaralılar e, tedavi edilemiyor. Hem dışarıdan bir sağlık ekibinin oraya ulaştırılması hem de ekipmanların oraya ulaştırılarak tıbbi manada da ciddi bir şekilde ihtiyaç var ve bununla beraber bizim zaten başlatmış olduğumuz ve çağrısında bulunmuş olduğumuz bir kış yardımları konusu vardı. Şu an orada ciddi bir şekilde battaniye ihtiyacı vardı. Şu an çadırlar eskidi. O güneşin altında yanan o çadırlar artık çürümeye başladı. Yani bir rüzgar alınca hemen yıkılabiliyor. Ya da işte yağmur yağdığında içeriye sular doluyor. Oradaki kardeşim zaten zor durumda. Ve bu şekilde o çadırların gerek ta, üstlerinin tadilatı, yani yağmur geçirmeyecek ya da işte kar yağdığında karı geçirmeyecek şekilde ya da tamamen kendilerine çadır yardım yaparak onları bu kışın soğuğundan, kışın şartlarından korumak istiyoruz. Biz nakdi yardımın ulaştırılması noktasını zaten önceliyoruz. Çünkü hakikaten burada bizim işte tırlar dolusu bir malzemeyi oraya ulaştırmamız çok daha sıkıntılı, daha çok külfeti olan bir durum. Ee, ama elimize düşen fırsatları da doğrusu değerlendiriyoruz. Mesela kısa zamanda biz Umut Kervanı olarak e, oradaki kardeşlerimize ayakkabı e, çağrısında bulunduk. Ayakkabıların ulaştırılması noktasında. Şu an on beş bin tane ayakkabı e, Mısır'da hazırlandı ve inşallah e, işlemler de yapılıyor. Şu an işlemler sürüyor. En kısa zamanda oradaki kardeşlerimize ulaştırılacak bu on beş bin tane ayakkabı oradaki kardeşlerimize dağıtılacak. Bu da ciddi bir şekilde ihtiyaç. Çünkü ayakkabı yok ayaklarında. Ya biz medyada da görmüşüz, e, tahtadan artık ayakkabılar yapılmaya başlandı. O şekilde ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyorlar. E, fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz ama dediğiniz gibi özellikle nakdi yardımların ulaştırılmasıyla beraber biz orada elzem olan ihtiyaçlar nelerse o yardımlarımızı e, ulaştırıyoruz. İşte çadırsa çadır, gıdaysa gıda, ilaçsa ilaç, e, su ise su ya da işte ekmekse ekmek şeklinde ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu bizim için çok önemli. Biz bütün hayırseverlerimize sesleniyoruz. Şu an hatta savaş daha da şiddetlenmiş durumda. Oradaki kardeşlerimiz daha çok zor durumdalar. E, oradaki ihtiyaç ilk günden daha fazla Çünkü şu an içeriye gerekli malzemeler istenildiği şekilde sokulamıyor, gönderilemiyor, ulaştırılamıyor. Biz oradaki o yardımların ulaştırılması noktasında kardeşlerimizi ilk günkü sorumluluk bilinciyle e, hareket etmelerini istiyoruz. Daha çok fazla ihtiyaç vardır. Bizim de e, bu konuda o kardeşlerimize el vermemiz gerekiyor. Onların da e, bizden istekleri, ümmetten istekleri odur. Yani gidip kendi yanlarında bulunup belki mücadele edemiyoruz, dertlerini paylaşamıyoruz ama yardımlarımızı ulaştırma noktasında önümüzde bir engel yoktur. Bu e, engeli de aşarak bizler yardımları hızlı bir şekilde ulaştırabiliriz.